Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle 3 tane harika, muhteşem deney yapacağız. Birincisi muhteşem olan baloncuk deneyimiz. Öncelikle arkadaşlar bu deneyimiz için kasemize biraz su koyuyoruz. Biraz yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar bal koyuyoruz. Ve bunu iyice karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, balımız iyice eriyene kadar, çözünene kadar bu şekilde karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, suyumuzu iyice karıştırdık ve şimdi sıvı deterjanımızı koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu tekrar güzelce karıştırıyoruz. Ve yaklaşık 1-2 dakika kadar dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, tam istediğim kıvama geldi. Hatta size şöyle göstereyim. Çok köpüklü oldu. Tam istediğim gibi. Ve arkadaşlar şimdi pipetimin ucunu ben şöyle yaklaşık 2 santim kadar kestim. Şimdi arkadaşlar pipetimi tekrar karıştırıyorum daha etkili olması için. Ve bunu yavaş ve dikkatli bir şekilde üflüyorum. Evet arkadaşlar, balonum pipetimin altında böyle sallanıyorum. Arkadaşlar çok eğlenceli. Bunu hatta tam tur döndürmeye çalışacağım şimdi. 1, 2, 3. Woohoo! Balon dönüşü ve patladı. Evet arkadaşlar, birkaç tane daha yapalım. Oo, çok güzel oldu arkadaşlar. Ama maalesef kasemiz yüzünden patladı. Şimdi arkadaşlar tekrar boş yere doğru yapacağım. Şişiriyorken patladı. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere 3 balon aynı anda şişirdim. Çok eğlenceli. Arkadaşlar ne kadar yavaş şişirirseniz o kadar çok büyüyor. Ve şu anda benimki 3 tane. Çok eğlenceli. Ve şimdi bu 3 tane baloncuğumuzu döndürmeye çalışacağım. Bence patlayacak ama yine de deneyeceğim. Oo! Patladı. Çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunu tekrar döndürelim. Patladı. Arkadaşlar son birkaç tane daha balon yapacağım. Çok eğleniyorum ben. Oo, balonumuz gitti ve patladı. Arkadaşlar eminim ki benim kadar siz de eğleniyorsunuzdur. Özellikle bunu izleyen küçükler bence buna bayılıyor. Ve tekrardan patladı. Arkadaşlar son iki tane daha yapacağım. Ben bile bırakamıyorum. Uhu. Ve patladı. Evet arkadaşlar, şimdi sırada ikinci ve muhteşem deneyimiz geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi sıra ikinci deneyimizde. Öncelikle bu deneyimiz için gerekli olan malzemelerimiz alüminyum folyo, birkaç tane kibrit, bir kalem ve mum ve arkadaşlar bir şişe. Arkadaşlar bu videomda yani bu deneyimde sizlere çok güzel bir şey yapacağım. Ama aynı zamanda da çok tehlikeli. Arkadaşlar bu deneyimde şişemin içine duman doldurmaya çalışacağım. Alüminyum folyo ve kibritle. Ama arkadaşlar ben bunu bir kez daha yapmıştım. Alüminyum folyo önce patladı, sonra da alev almıştı. Bu yüzden ben yanıma gereken önlemleri aldım. Yanımda şöyle su bulunduruyorum arkadaşlar, evi yakmamak için.
Evet arkadaşlar, hazırsanız deneyimize başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi alüminyum folyomuzdan minik bir parça koparıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Kibritlerimizi alıyoruz. Ve şöyle uçları sol tarafa bakacak şekilde koyuyoruz ve yanına da böyle kalemi koyuyoruz. Arkadaşlar en son kalemi çıkartacağımız için ben şöyle kalemi biraz daha dışarı tarafa doğru koydum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunu güzel bir şekilde katlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burayı inceltiyoruz. Şöyle uç kısmını iyice şöyle bastırıyoruz. Şurayı da iyice bastıralım kalemimiz varken. Şimdi yavaş bir şekilde kalemimizi bunun içinden çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, kalemimizi içinden çıkardık. Şöyle bir şey olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şişemizi alıyoruz ve içine güzelce şöyle şu ortasından biraz büküp içine güzelce şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde olması gerekiyor. Ve arkadaşlar mumumuzu dikkatli bir şekilde alıyoruz. Ve şöyle kibrit uçlarımızın olduğu yere doğru tutuyoruz. Evet arkadaşlar, söylediğimde haklı çıktım. Bir kere daha böyle patlamıştı ve maalesef alüminyum folyonun üstünde alev almıştı. Şimdi arkadaşlar duman şişemizin içine girmeye başladı. Şöyle iyice tutuyorum. Şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Tutmama bile gerek yok. Mumu yanıyor alüminyum folyomuz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bardağımıza koyacağız.
Şöyle bir kenara bırakalım. Ve bunu dikkatli bir şekilde almam gerekiyor. Çünkü gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Ben bunu elimle almayacağım arkadaşlar. Şuradan minik bir parça. Evet arkadaşlar. Şunu makasla alacağım. Ve hemen bardağıma boşaltacağım. Arkadaşlar görünüyor mu bilmiyorum ama gerçekten çok fazla duman iniyor aşağıya. Evet arkadaşlar, dumanımız bardağımıza boşalmaya başladı. Şöyle daha yakından göstereyim. Hafif buğulanmaya başladı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sırada üçüncü muhteşem deneyimiz geliyor. Evet arkadaşlar, sıra son deneyimizde. Arkadaşlar bu deneyimizde öncelikli olarak 3 parça, 3 minik parça buz ve alkol. Arkadaşlar evimde alkol bulunmadığı için ben alkole benzer espirto kullanıyorum. O da çok yanıcı bir madde. Şimdi arkadaşlar kaseme buzlarımın yanına espirtomu döküyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yakıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere buzlar yanmıyor. Sadece alkol yanıyor arkadaşlar. Hatta biraz daha deneyeceğim. Evet arkadaşlar, çok güzel yandı. Hala da yanmaya devam ediyor. Hatta şöyle tutabilirsem. Şöyle.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz veya beğenmediyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayınız. Herkese görüşürüz.